Merhabalar, Efsaneler Vlog serimizden bugünkü konuğumuz Mersin diyoruz. Mersin'de çok fazla efsane var. Kız Kalesi efsanesinden tutun ŞAHMERAN efsanesine, aynı zamanda Karacaoğlan Karaca Kız efsanesine ve taşa dönüşme efsanesine kadar bir sürü efsane var. Hatta Ashab-ı Kehf de yine burada bulunmakta ki bu yedi uyurları çok fazla bildiğiniz için aynı efsanenin farklı varyasyonları gibi dursa da hani tekrar söylemeye gerek yok. Sözü çok uzatmadan Mersin'den sizlere küçük bir selam getiriyoruz ve ilk durağımız olan Şeh- ŞAHMERAN efsanesinden bahsetmek istiyorum. Bu ŞAHMERAN efsanesini neden anlatmaya çalışıyoruz? Aslında bu vlog serisinin temel başlangıç noktası şuydu. Efsaneleri kayıt altında tutmak. Tabii ki bunun gibi bir sürü video var ama hani Mersin'e yönelik çok fazla çalışma var ancak diğer yerlere yönelik çalışmalar çok az. Bizler de bunları olabildiğince bu şekilde kayıt altına almaya çalışıyoruz. Peki bu ŞAHMERAN efsanesi nedir? ŞAHMERAN efsanesine baktığımız zaman Cemşap isimli bir ana kahramanı görüyoruz. Cemşap kendi arkadaşlarıyla beraber ne yapmaya çalışıyor? Bir bal dolu mağara buluyorlar ve bu balları toplayabilmek için arkadaşları Cemşap'ı aşağı indiriyor. Ancak bütün ballar toplandıktan sonra bu bal bölünmesin diye Cemşap'ı aşağıda bırakıyorlar. Cemşap bir süre orada kaldıktan sonra küçük bir ışık huzmesinin mağaranın bir bölümünden geldiğini görünce orayı bıçakla iyice bir kazıyor ve iç tarafının adeta bir cennet gibi olduğunu görüyor. Ancak burada bir şey var. Orada Meran adı ver-, verilen işte yılanların yer aldığını görüyoruz ki bu yılanların yaşadığı yer bir çeşit cennet gibi bir mekan. Ve orada tabii ki de güzeller güzeli bir ŞAHMERAN bulunmakta. Bu Şahmeran'ın hani gövdesinin yarısı yılan, geriye kalanı kadın şey formunda karşımıza çıkıyor. Aslında bir çeşit Medusa'yı andırıyor Yunan mitolojisinde yer alan ama hani zaten Roma'nın buralarda da hüküm sürdüğünü düşünecek olursak Tarsus isminin de yine hani Yunan'la bağlantılı olabileceğine, yani Grek kültürüyle bağlantılı olabileceğini düşünürsek çok da absürt bir dönüşüm değil. Ama bu ŞAHMERAN sadece bu bölgeye has değil. Birçok yerde de ŞAHMERAN hikayesi bulunmakta. Hatta Tarsus'un dışında Kız Kalesi'nin bulunduğu bir bölgede de yine Yılan Kalesi diye geçen bir bölgede de Şahmeran'ın yaşadığı söyleniyor. Peki <clears throat> bu efsanenin devamında neler oluyor?
Efsanenin devamına baktığımız zaman Şahmeran'ın Cemşab'la arasında bir güven ilişkisinin zamanla başladığını görüyoruz ve yıllar boyu orada Cemşab kalıyor. İki farklı var, versiyon var. Bu birinci versiyonda Cemşab'ın derisinin pullaştığı, yani bir çeşit yılanlaştığı görülünce Cemşab gitmek istiyor. Aynı şekilde bir başka versiyonda da hani yine uzun süre orada kaldığı için artık buradan ayrılmak istiyor. Şahmeran tek bir şartla izin veriyor. O şartlardan biri tabii ki de ne oluyor? Ee, kimseye buradan bahsetmemek oluyor. Bu sözü aldıktan sonra Cemşab'ı sal- salıveriyor. Ardından aradan yıllar geçiyor. Padişah hastalanıyor. Bazı versiyonlarda padişahın kızı hastalanıyor. Bazı versiyonlarda da padişahın kendisi hastalanıyor. Bu padişahın hani kurtulabilmesi için çok fazla tedavi yolu deneniyor ama artık tek çare Şahmeran'ın bulunup öldürülüp hani bunun suyunun kaynatılıp padişaha içirilmesi oluyor. Cemşab'ı çok sıkıştırıyorlar çünkü duyuluyor bir süre sonra Cemşab'ın orayı bulduğu bir dedikodu yayılıyor ve Cemşab bir süre sonra dayanamayıp hani Şahmeran'ın yanına gitmek zorunda kalıyor ve durumu ona anlatıyor. Şahmeran hani bu Cemşab'ın e, söylediği şeye artık mecburen tamam diyor. Normalde tamam demeyebilir ama efsane işte. Tamam dedikten sonra bir şart koşuyor. İki söylenti burada devreye giriyor. Birincisi şu. <coughs> Bir insana güvenmenin karşılığında hani ihanete uğrayan Şahmeran mağarasında yakalandığı zaman işte beni toprak çanakta kaynatıp suyumu vezire içir, etimi de padişaha yedir diyor. Bu suyu içen vezir ölüyor, padişah da iyileşiyor. Diğer bir versiyon ise bizi daha çok etkileyen bir versiyon çünkü Lokman Hekim devreye giriyor burada. Neden? Şöyle Cemşab işte e, Şahmeran tarafından Cemşab'a şöyle bir şey söyleniyor. Diyor ki başımı kaynatıp padişaha içir. Padişah kurtulsun. Gövdemi de vezire içir. Vezir ölsün. Kuyruğumu da kaynatıp sen iç diyor. Sonrasında bunlar uygulanıyor. Vezir vefat ediyor. İşte padişah kurtuluyor. O kuyruğu kaynatan Cemşab da Lokman Hekim'e dönüşüyor. Hani ve padişahı kurtardığı için aslında Lokman Hekim'e dönüşüyor ve tabii ki de Lokman Hekim'in değerini hepimiz biliyoruz. <coughs> Zaten biliyorsunuz ki yılanın efsaneler üzerindeki etkisi günümüzde tıp alanında çok fazla var. Yani Lokman Hekim'le bağlantısı güzel. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Lokman Hekim bir çeşit doktor diyebiliriz. Ee, her ilme hakim olan bir doktor ve hastanelerde veya ambulanslarda şöyle bir yılanın bir direğe sarıldığını görürsünüz. Bu da işte tedavinin e, simgesi, yani hastalığı iyileştirmenin simgesi olarak, tıbbın simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka efsaneye geçecek olursak Karacaoğlan Karaca Kız efsanesine geçelim şöyle. Baktığımız zaman Karacaoğlan Karaca Kız efsanesi aslında hani nerede geçiyor? Mut'a bağlı bir ilçe. Ee, daha doğrusu Mut'a bağlı bir e, Karacaoğlan, yani Çukurköy'ünde yaşanmış bir olay. Ee, Karacaoğlan Karaca Kız isimli bir güzele vurulur. Tabii ki burada e, şu var, hani baba e, o dönemin ağası diyebiliriz. E, aslında bu Karacaoğlan'ın vurulduğu Karaca Kız bizim hani o şair olan Karacaoğlan'la bağdaştırılabilir. Neden? Çünkü Karaca Kız'ın adı aslında Elif. Hani incecikten bir kar yağar, tozar Elif Elif diye, işte deli gönül aptal olmuş gezer Elif Elif diye dediğimizde işte o Karacaoğlan'ın vurulduğu Elif aslında Karaca Kız, Mut ilçesinde geçen bir efsane. Niye efsane? Ee, Elif de hani Karacaoğlan'a vurulur. Bu durumu babasına anlatır. Babası bu duruma karşı çıkar. Hatta bey de e, şöyle bir şey yapar. Oba Bey'i Karacaoğlan'ın yanık söyleyişinden, kederli görüşünden, görünüşünden onda bir değişiklik olduğunu fark eder ve bunun sebebini öğrenmek ister. Hani Karacaoğlan ilk başta söylemek istemez ama sonradan söylediğinde beyden çok sert bir cevap alır. Hani e, kendisinin ona verecek bir kızı olmadığını söyler. Karacaoğlan bu cevaba işte içerler ve Elif'e kavuşmanın mümkün olmadığını anlar ve o diyarı terk eder. Karacaoğlan'ın saçı sakalı ağarır, yaşlanır ve sonrasında Elif'i görebilme umuduyla tekrar bu köye, yani e, Mut'un ilçesi olan Çukurlu'ya geri döner. E, ancak çevresinde işte e, Karaca Kız'ın yani Elif'in vefat ettiği söylenilir. Hatta bir tepede sürekli Karacaoğlan'ı beklediği anlatılır ve mezarının da oraya gömüldüğü söylenir. Bunun üzerine hani Karacaoğlan bu duruma üzülür. E, tepeye çıkıp mezar başında dualar eder. Sonrasında hani o Karaca Kız'ın bulunduğu tepeye gidip e, onun karşısındaki bir tepeye kendisi yerleşir. Karaca Kız için, yani Elif için yanık şiirler çalıp söyler ve sonrasında bu tepede can verir. Bunu efsaneleştiren aslında şu durumdur. E, derler ki oradaki köylüler hani her yıl yaz gelince bu tepelerden işte bir yeşil bir mavi ışığın yükselip gökyüzünde buluştuğu e, aktarılır. Bu da tabii ki onu efsaneleştiren bir başka unsurdur diyebiliriz. Şimdi gelelim Mersin'in ünlü Kız Kalesi'ne. Bu Kız Kalesi efsanesi aslında İstanbul'daki Kız Kulesi efsanesiyle çok benzer. Onda da benzer ölümler var, onda da korkular var. Bu Bu bölgede yer alan Kız Kalesi ile ilgili efsane şu şekilde gerçekleşir. Dönemin bir kralı var, padişahı ya da hükümdarı var işte. Bu kralın bir kız çocuğu olur. Ancak bazı varyantlarda işte sarayına davet ettiği bir kahin tarafından, bazı kaynaklarda rüyasında gördüğü şeyi yorumlattığı kahin tarafından şu bilgi verilir. Ee, rüyada işte on dokuz yaşında bu kız çocuğunun öleceği ve bir yılan tarafından sokularak öldürüleceği söylenir. Bunun üzerine kral tabii ki büyük bir korku yaşar ve Mersin açıklarında yer alan e, Kız Kalesi'ni adaya inşa ettirir. Bu Kız Kalesi'ni inşa ettirdikten sonra kızını da oraya gönderir ve e, orada şenlikler vesaireler düzenlenir. Tabii ki şöyle iki varyantı biliyoruz. Birinci varyantta şu var, hani Mersin Kız Kalesi'nde e, eğlence düzenlendiği, bu eğlenceye gelen e, işte misafirlerden birinin Tarsus Beyazı isimli bir işte e, üzüm getirdiği ve kızın sevinçle bu üzümleri yerken sepetten çıkan bir yılanın bu kızı sokarak öldürdüğü söylenir. Bir diğer varyantta da şu vardır, işte kral artık kızını evlendirmek ister, dört bir yana haberler salınır ve iki genç çıkar. Bu iki gençten bir tanesine şart olarak derler ki işte kaleye e, su getirmen gerekiyor. Diğerine de Tarsus Beyazı üzümünü getirmesi gerektiği söylenir. Sonrasında işte bunlardan bir tanesi suyu çeker ama hani artık her şeyi hallettiğini dile getirir ama su maalesef kaleye ulaşmaz, yarıda geri gitmektedir su. Diğer genç de Tarsus Beyazı üzümünü getirir. Bu sepetten işte bir yılan çıkar. Hani kız heyecanla o üzümü yerken bir yılan çıkar ve bu yılan kızı öldürür. Böylelikle hani Kız Kulesi efsanesindeki gibi benzer bir ölüm gerçekleşir. Ve dikkat çekici unsur şudur. Tarsus'ta biliyorsunuz az önce de anlattık. Hani Şahmeran efsanesi var. Yani Meran isimli yılanların geçtiği bir efsane var. Ee, Kız Kalesi yine Tarsus'a yakın bir bölgede ve yine bir yılan var işin içerisinde. Bu yılan kızı sokarak öldürüyor. Aslında efsaneler yaşandığı yere göre şekillenip daha da bütünleşebiliyor ki bu efsane biraz daha tutarlı ilerlemiş oluyor. Ashab-ı Kehf hikayesini zaten, yani iki hikaye demeyelim, efsanesini zaten biliyorsunuz. Hani her yerde aynı şekilde geçiyor. Bunu tekrar anlatmaya gerek yok. Ee, geriye ne kalıyor? İşte bu bölgede yer alan taşa dönüşme efsaneleri. Onlar da çok ekstrem efsaneler değil. Çoğunlukla karşımıza şu çıkıyor.
Doğu bölgesinde yer alan taşa dönüşme hikayeleri genellikle dualar, beddualar üzerine kuruluyken ve dini bir yapıya sahipken Mersin bölgesinde hep birilerinden kaçıp taşa dönüşme arzusu var ve böylelikle taşa dönüşüp kurtulma durumu söz konusu Mersin'le ilgili. Yani dikkat ederseniz efsaneler bölgelere göre benzer ama tarzlar biraz değişiyor diyebiliriz. Umarız bu videoda güzel bir şekilde akılda kalmış olur. Kız Kalesi efsanesini, Karacaoğlan efsanesini sizlere aktarmış olduk. <clears throat> Aynı zamanda önemli olan Şahmeran efsanesini aktarmış olduk. Umarız bu video serisi devam eder. Bizler de sizlerle bir arada oluruz. Video e, vloglarımız daha doğrusu sizlerle olacaktır. Yakında tekrardan ders videolarını kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.